de yatırım şartlı deneme bonusu veren iki site paylaşacağım. Sitelerden birisi bir haftalık site, diğeri ise az bilindik site. İlk sitemiz ile başlayalım dostlarım. İlk sitemiz yüz free spin deneme bonusu veriyor. Free spinleri Pragmatic Play, Sweet Bonanza, Gate of Olympus oyununa veriyorlar. Sitenin güncel adresi de iki yüz on üç arkadaşlar. Bu deneme bonusundan bakiyenizi bin T L yaparsanız yüz, iki bin yaparsanız iki yüz, beş bin yaparsanız da beş yüz T L yatırım şartı olarak çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu almak için ilk önce siteye üye oluyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra sol üstteki deneme bonusu görseline tıklıyorsunuz. Ardından kuralların arasında Telegram kanallarının linki var arkadaşlar. Oradan Telegram kanallarına abone oluyorsunuz ve Telegram bonusu formunu dolduruyorsunuz arkadaşlar. Form dediysem de site kullanıcı adınızı ve Telegram kullanıcı adınızı yazmanızı istiyorlar arkadaşlar. Ardından bu formu doldurduktan sonra on iki saat içinde deneme bonusu hesabınıza otomatik olarak aktarılacakmış arkadaşlar. Sitenin adı Sibahis. Şimdi ikinci sitemize geçelim dostlarım. İkinci sitemiz ekrandan da görebileceğiniz üzere yüz T L değerinde free bet ya da free spin deneme bonusu veriyor. Free spinleri Sweet Bonanza, Gate of Olympus ve Starlight Princess slot oyununa veriyorlar. Bu free spinlerden gelen kazanç ile de spin satın alımı serbestmiş. Free bet'i alırsanız da futbol ve basketbol karşılaşmalarına en az bir elli orandan bir katı oynamanız yeterli oluyormuş. Daha sonra da dilediğiniz alanda devam edebiliyormuşsunuz. Burada bir katı olarak yazmışlar ancak free bet ve free spin'in on katı kadar ayrı bir çevrim şartı da varmış arkadaşlar. Çevrimi yaptıktan sonra da yüz T L yatırım şartı varmış. Yatırım yapıp iki yüz T L çekebiliyormuşsunuz. Dostlarım bu site birkaç günlük site aslında. Ancak ilk önce yatırım şartsız deneme bonusu veriyoruz dediler. Sonradan deneme bonusu güncellemeye girdi dediler. Ben de hiçbir şekilde paylaşma fırsatı bulamadım. Çünkü canlı yardımları da yoğundu ve site çok tutarsız davranıyordu. Birkaç gündür bu kurallarla sunmaya başladılar. O yüzden tekrardan paylaşmak istedim. Deneme bonusunu canlı yardımdan talep etmeniz lazım. İkinci site yeni bir site arkadaşlar. Olası bir sorunda şikayet vardan yazmanızı öneririm. yüz T L, iki yüz T L için şikayet varda şikayet almak isteyeceklerini düşünmüyorum. İkinci sitenin adı Viton Betting. Güncel adresi de yedi yüz üç arkadaşlar. Dostlarım beğeni atmadan videoyu geçmeyin lütfen. Beğenip destek olan herkese teşekkür ederim. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.